Hallo, merhaba. altmış dördüncü. Almanca dersimizde sizlerle birlikteyiz. E, bugünkü Almanca dersimizde Temporale Nebensätze, zaman belirten yan cümleleri sizlere anlatacağız. Karikatürümüze bakalım ve başlığımızı okuyalım. Wenn das Essen fertig ist, yemek hazır olduğunda, rufe ich dich, sana seslenirim. Evet, örneklerimize bakalım, örneklerimize. Temporale Nebensätze, zaman belirten yan cümleler. Zeitpunkt in der Gegenwart, Zukunft, yani wenn'li cümleleri, wenn'li cümleleri şimdiki zamanda ve gelecek zamanda kullanıyoruz. Örneklerine bakalım. Wenn das Essen fertig ist, e, yemek hazır olduğunda, rufe ich dich, sana seslenirim. Wenn er Hausaufgaben macht, o ödevlerini yaptığında, möchte er keine Musik hören, müzik dinlemek istemiyor. Immer wenn er kein Geld hatte, ist er zu uns gekommen. O parası olmadığında e, hep bize geldi. Parası olmadığında hep bize geldi. Evet, wenn'li cümleler bu şekilde. Burada zamana dikkat ediyoruz tabii. Şimdiki zamanda ve gelecek zamanda. Zaten bakın ipucunda da bize ne diyor? Wiederholte Handlungen in der Vergangenheit, wenn, sonst als, geçmişte tekrarlanan eylemler için wenn, eğer geçmişte sürekli tekrarlanıyorsa, aksi halde als demiş. Bu da wenn ve als ile ilgili. Bunu da burada söyleyeyim dedim. Şimdi als'e geçelim bakalım. Zeitpunkt in der Vergangenheit, geçmiş zamanda. Ee, yani geçmiş zamanda olmuş bitmiş işler için e, als'lı yapıları kullanıyoruz. Als ich mit der Arbeit fertig war, sind wir ins Kino gegangen. E, işimi bitirdiğimde sinemaya gittik. Wir haben immer viele Feste gefeiert, als wir in Mexiko wohnten. Meksika'da otururken e, her zaman e, şenliklere katıldık ya da her zaman sıklıkla e, şenliklere katıldık, kutladık şeklinde bir şey. Wir haben immer viele Feste gefeiert şeklinde geçmiş zamanda olmuş bitmiş. Evet. Während Zwei Ereignisse geschehen gleichzeitig. Yani iki olay aynı zamanda gerçekleştiğinde während ifadesini kullanıyoruz. Sie geht einkaufen, während er putzt. Yani o temizlik yaparken o alışverişe gidiyor. Aynı anda yapılan iki iş, değil mi? Während die Außenminister tagten, gab es draußen Proteste. Dışişleri Bakanı toplantıdayken dışarıda protestolar vardı. Evet. Dauer von jetzt bis zu einem Zeitpunkt, şu andan belli bir zamana kadar. Es sind noch drei Wochen, bis der Urlaub anfängt. Yani tatil başlayana kadar daha üç hafta var. Peki, Dauer von einem Zeitpunkt bis jetzt, belli bir zamandan şu ana kadar. Seitdem er in München wohnt, sehen wir uns wieder öfter. Ee, Münih'te oturduğundan beri, ikamet ettiğinden beri birbirimizi daha sık görüyoruz. Seit sie nach Berlin gezogen ist, habe ich nichts von ihr gehört. Berlin'e taşındığından beri e, ondan hiçbir şey duymadım. Evet, örneklerimiz bu şekildeydi. Şimdi bunların cümle içindeki durumlarına bir bakalım. Positionen im Satz. Ee, Nebensatz başta oluyor. Temporale Nebensätze stehen sehr häufig vor dem Hauptsatz. Yani zaman bildiren cümleler e, çok sıklıkla e, ana cümlenin önünde bulunurlar. Der Nebensatz steht auf Position eins. Yani yan cümle birinci sırada olur. Das Verb steht auf Position zwei nach dem Komma demiş. Bu da ana cümle e, için. Bakalım hemen. Wenn das Essen fertig ist, rufe ich dich. Burada yan cümleyi vermiş, değil mi? Yan cümle birinci sırada. Virgülden sonra nach dem Komma pozisyon hemen ikinci sırada ne var? Fiil var. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Als ich mit der Arbeit fertig war, sind wir ins Kino gegangen. Yine yan cümle başta, virgülü koyduk ve fiille başladık. Seitdem er in München wohnt, Komma, virgül, sehen wir uns wieder öfter. Yine sıklıkla görüşüyoruz. Subjunktionen, bağlaçlar, Satzmitte cümle ortası, Satzende cümlenin sonu, Verb, fiil, ikinci sırada, birinci sırada fiil var. Demek ki e, fiil, özür dilerim, düzeltiyorum, virgül var. E, Satzmitte cümlenin ortası, Satzende cümlenin sonu. Evet, bu dersimizi de e, Klipp und Klar kitabımızın hundertsechsunddreißig Yani yüz otuz altıncı sayfadan işledik. Kitabımızı bir daha tanıtalım. Kaynağımızı da göstermiş olalım. Klipp und Klar kitabımız Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch in neunundneunzig Schritten. Ee, Christian Fandrich Ulrike Thalowitz yazmış. Edition Deutsch Klett International yayınlamış. Ee, ben de Almanca öğretmeniniz Ufuk Ünal e, bugünkü dersimizi anlatmaya çalıştım. Ee, kanalımıza abone olup e, kanalımızı, derslerimizi, e, videolarımızı Almanca öğrenmek isteyenlere tavsiye eder ya da paylaşırsanız çok seviniriz. Çalışmalarımıza güç katarsınız. Bir başka derste buluşmak ümidiyle. Tschüss und auf Wiedersehen.